Programımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'deki nadide surelerden bir tanesi Rahman suresi. Rahman suresi hakkında Peygamber Efendimiz iki tane hadis-i şerif söylemiş. Hadisler şöyle. لِكُلِّ şeyin arusun ve Arûsu'l-Kur'ani Kur'an-ı Rahman. Her şeyin bir gelini vardır. Kur'an'ın gelini de Rahman suresidir. Bu hadisi Hazreti Ali aktarıyor. Diğer hadis ise Hazreti Cabir bin Abdullah'tan nakledilmiş. O da Allah Resulü şöyle söylüyor. لَقَدْ قَرَأْتُهَا yani sureter Rahmani alel cinni leyletel cinni fekânu ahsene merdûden minkum. Kuntu kullama eteytu ala kavlihi fe bi eyyi âlâi rabbikuma tukezziban kalu la bi şey'in min ni'amike rabbena nukezzibu felekel hamd. İlk hadis, her şeyin bir gelini vardır. Kur'an'ın gelini de Rahman suresidir diyordu. İkinci de Cin Gecesi bu sureyi cinlere okudum. Onlar cevap bakımından sizden daha olumluydular. Sure içindeki o halde siz ey iki topluluk Rabbinizin bunca nimetlerinin hangisini yalan sayabilirsiniz ayetine her geldikçe cinler ey Rabbimiz senin nimetlerinden hiçbirini inkar etmeyiz, sana hamdolsun dediler. Öncelikle ikinci hadisi alalım. Rahman suresi 31 defa febi eyyi alâ rabbikuma tükezziban cümlesiyle o halde siz Rabbinizin hangi şahane nimetlerini yalanlıyorsunuz diye vurguluyor. Sure aslında bütün kainatın, içindeki bütün güzelliklerin, dünya hayatının, hatta ebedi hayatın, cennetin, cehennemin Allah'ın merhametiyle aslında kurulan iki alem olduğunu, cennetin nimet olduğu gibi cehennemin varlığının da bir nimet hükmünde olduğunu vurguluyor ve öğretiyor. Ve dünyadaki nimetleri de mesela denizlerin varlığı, gemilerin orada hareket etmesi, sonra insanın yaratılışı, cinlerin yaratılışı, dünyadaki nimetler, ahiretteki nimetler şeklinde madde madde işleyerek her birinin şükredilecek bir ikram boyutunda olduğunu vurguluyor. Bu boyutta bakıldığında aslında Kur'an-ı Kerim'de şükre bu kadar yığınak yapılan, bir manada teşvik yapılan başka bir sure bulunmuyor. Ve Rahman suresindeki bu teşviki İbrahim suresindeki leyin şekertum le ezidennekum ayetiyle beraber okuduğumuzda görüyoruz ki dünya nimetlerinin tamamına şükreden kişi için o nimetlerden daha fazlası şükredildiğinde vaat edilmiş oluyor. Bu manada dünya hayatına geldiğinden, dünyada yaşadığı bütün güzellikleri veya sıkıntılarına sabreden ve şükreden kullara Cenab-ı Hak ebedi hayatı bu manada hediye edeceğini iki surenin ayetlerine beraber okuduğumuzda görüp anlayabiliyoruz.
Bu boyutta bakıldığında Efendimiz diyor ki ben bu sureyi diyor Nusaybin cinlerine diyor okudum. O okuduğu gece cin gecesi deniliyor. Şahitlerinden birisi Abdullah bin Mesud Hazretleri'dir. Uzun boyunu diyor, zencilere benzeyen diyor, kişiler geldiler diyor. Peygamber Efendimiz'i görüştüler diye söylüyor. Efendimiz onlara Nusaybin, Mardin Nusaybin'e ait bölgesinde yaşayan bir grup nefer cin olduğunu söylüyor. Onlara diyor ben bu sureyi okudum ve sizden diyor çok daha güzel diyor, olumlu manada tepki de verdiler diyor. Biz diyor Rabbimize hamd ederiz dediler diye ifade ediyor. Surenin diğer bir yönü de şu, insan hayatında şükrün aslında insana kazandıracağı yönleri vurgulaması manasında bir sırrı aslında anlatıyor. Hz. Ali Peygamber Efendimiz'den bütün ilmini öğrendiği için Peygamber Efendimiz'den de bu tarz Kur'an'ın surelerinin sırlarına dair nükteleri aktarmış. Mesela buradaki her şeyin bir gelini vardır tabiri aslında bir kanunu ifade ediyor. Bu da bütün alemleri içine aldığı gibi insanlık dünyasını da hatta vahyi dahi içine alan bir boyut taşıyor. Mesela Kur'an sureleri arasında aynen bir gelin gibi süslenmiş, bu manada güzelliği ön planda olan, çok daha rahat takdir edilmeye layık boyutta bulunan aslında sure hangisidir denilirse Peygamber Efendimiz burada da Rahman suresinin aslında Kur'an'ın gelini hükmünde olduğunu ifade ediyor. Önceki programlarda da Yasin suresi içinde her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın da kalbi Yasin suresidir şeklinde bir ifadesi vardı Efendimizin. Orada Yasin suresi ile kalp arasında bir bağ kurulduğu gibi burada da aslında Rahman suresi ile de gelinlik hakikati arasında bir bağ kurulabilir. Şu manada diyebiliriz mesela. Gelin demek aslında yeni bir hayata adım atan anlamında, yeni bir boyuta, yeni bir dünyaya giren kişi anlamında kullanılacak bir temsil manasındadır. Mesela Peygamber Efendimiz için de Allah dostlarından bazıları o da Rabbani memleketin gelinidir şeklinde bu hadise dayanarak bir ifade kullanmışlar. Bu çerçeveden bakıldığında şöyle diyebiliriz mesela, Rahman suresi bir kişinin varlığından tek başına dahi yaratılmış olsa, tek başına bir hayatından dahi memnun olduğunu olmasını anlatması itibariyle bir kişi tek başına yaşamaktan memnunsa Cenab-ı Hak şükredin artırayım sırrıyla ona yanında beraber yaşayabileceği bir kişiyi de nasip eder. O manada evlenmek isteyenler açısından aslında bakıldığında Rahman suresi bir anahtar olarak görülebilir. Artık çift kişi olarak da bir hayata geçer. Çift kişi olarak hayattan memnuniyetini elde edenlere de Cenab-ı Hak üç kişi olarak, yani bir çocuklarının olmasıyla bir hayatı hediye edecek şekilde onların hayatını zenginleştirebilir. İşte burada anahtar kısım şükürdür.
Yani kendi hayatından memnun olmayan, yani varlığından, yaratıldığından pişman olan bir insan zaten evlenme gibi bir derdi de olmayacaktır. Ve Cenab-ı Hak buna böyle kişilere de zaten evlilik noktasında da zorluk çıkartır. Fakat şükrü hayatına bir anahtar gibi yerleştiren kişilerin bu manada Rahman suresinde vurgulandığı üzere onun hayatında daima değişiklikler, daima gelişimler, daima daha güzele, daha zengin, daha tatlı bir hayata doğru adımlar olacağını görebiliyoruz. Bu manada diyelim ki yeni bir işe girme noktasında veyahut da hayatında başka değişiklikler yapmak noktasında kişinin aslında okuyacağı sure hangisidir denilirse bu hadisin bildirdiği üzere o kişi Rahman suresini okumalı. Rahman suresinin verdiği şükrün feyziyle hayatında yeni adımlar atma noktasında Allah'ın rahmetinden nimetlerin gelmesi noktasında beklentilere girebilir. Bu açıdan bakıldığında iki hadis beraber okunduğunda Peygamber Efendimiz Kur'an'ın bahsettiği temel bir hakikat olan şükrü ve bu şükrün neticesinde elde edilecek güzellikleri bu iki hadiste beraber ifade ettiğini söyleyebiliriz. Cenab-ı Hak cümlemizi şükrü hayatına ana bir direk olarak yerleştiren ve memnuniyetle her şeyi karşılayan ve bu şekilde hem dünyadan hem ahiretten nasiplenen hayırlı kullarından eylesin. El Fatiha.